Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
To dungeons deep and caverns old.
Evet arkadaşlar, satılan itemlarımız var. FP'ler satılmış abi. Priest'ini 3M'den almıştık. 6M civarında bir fiyata sattık. Yaklaşık 2.5M karımız var. FP'lerden de 500K karımız var kanka. Yani 4-5M civarında bir karımız olmuş 3 item'dan. Ufak tefek demeyeceğiniz, toplayacağınız abi. Üstümüzde nakit yok. Yapacak bir şey yok. Hani böyle böyle ilerleyeceğiz. 11M var şimdi. Devam edelim arkadaşlar biz. Beyler, Bursa'da yaşayan arkadaşlar iyi bilir. Aşırı lodostan dolayı elektriklerin kesilme söz konusu oldu. Eve geldiğimde çar DC yemişti çoktan, yani bilgisayar falan kapanmıştı. Üzerimde 153 M para olmuş arkadaşlar. 2 tane Mitril'ı satmışız. Bunun bilgisini vereyim. Pazara yine kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İlerleyen süreçte bakalım neler bekliyor bizleri. Devam edelim beyler. Arkadaşlar burada da 4 tane 10M'den artı 5 şard alıyoruz. Bunları artı 6'ya sallayacağız. Artı 6'ya sallıyorken bir ihtimal de olsa Mitril'ları da sallama ihtimalim olabilir. Çünkü 6'sı çok ucuz, 7'si çok pahalı. Anlamadım ben bu işi. Devam edelim bakalım süreç ne gösterecek beyler.
Aga bu çok iyi oldu. İkisini de artı 7 yapmamız, ikisini de artı 7'ye yapmamız çok mükemmel oldu. Çünkü ikisini topladığınız zaman 420-430 M para yapıyor. En değerli parçaları bastık. İki tanesini yaktık. Aynen bir tanesini yaktık. İki tanesini sattık. İki tanesini de bastık arkadaşlar. Benim buradan karım ne oluyor? İkisi 420 M, 40 M şartlara gitti. 70 M'de yanan ayaklar desek çok güzel bir şekilde bizim karımız her türlü çıkıyor arkadaşlar. Burada mükemmel bir atış yaptı kardeşiniz her zamanki gibi. Devam edelim şimdi. Beyler kaç gündür Avedon hala elimde duruyor. Yemin ediyorum bu 3. 4. gün herhalde bastığımdan beri. Satamadım abi ya. Bir türlü satamıyorum. Piyasada adam yok diye. 8 atacağım en sonunda ya.
Beyler Shard'ı satmışız arkadaşlar. Weapon da gitmiş. Shard'ı biliyorsunuz 580M'den aldık. 650M'ye sattım. 20M tarzında bir vergiye gitti arkadaşlar. Bana da 630M kaldı. Kılçıksız 50'den buradan kar ettim. VB'den de bir 15M civarında bir karım var. Buradan XBGR arkadaşımıza bol bol selam gönderiyoruz. Bizden almış. Valla bakıyordum dedi. Sen tanıdıksın, senden alayım dedi. Emekçiye gitmesin dedi. Buradan videodan bol bol selam gönderiyoruz arkadaşımıza beyler. Devam edelim, durmayalım. Avedon, Kok, iki tane de mitrilimiz kaldı arkadaşlar. Beyler buradan bir arkadaştan artı 6 Hepo Bov alıyoruz. Hepo İran Bov alıyoruz. 110M'den. 7'yi atacağım. 7'si 3 GB civarında bir şey ediyor arkadaşlar. Hani pazarda fahiş fiyatlara koyuyorlar. O fiyatları pek göz ardı ediyorum ben. Hani görmezden geliyorum. Bunu ileride artı 7'ye atmayı düşünüyorum. Çünkü güzel bir karım var şimdilik. Böyle ufak tefek de heyecan olsun istedim. Arkadaşımıza da buradan bol bol selam gönderelim. Devam edelim arkadaşlar. Beyler A1'e girişimizi yaptık. Şimdi A1'deyiz arkadaşlar. Yakmalıklarımı aldım. Bir tane MD bastım. iki tane VB, iki tane MD arasında bir tane artı 7 MD bastım. Oraları göstermedim. Yakmalıklarımı komple her şeyimi aldım. Bir tane çitim var. Bir tane artı 7'de MD var. Diğerlerinin hepsini toplayın. 8-9 M civarında bir yakmalığım var arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir müzik koyayım. Biraz da videoyu hızlandırırım. İleriye doğru görüşürüz diyelim arkadaşlar. Sonuç odaklı gidelim. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Devam edelim beyler.
Evet canlar, geldik artı 7. Hepa Iron Bow'u almaya mı almamaya mı? Koyduk busumuzda beyler. Yine heyecanlıyım. Avedon'u burada bastım arkadaşlar. Neydi onun adı? Artı 8 Weapon Breaker'ı da burada bastım. Buralar bana uğurlu gelen yerler. Yani tahminimce istatistik verilerine göre <laughs> TÜİK'in açıkladığı, halkın araştırdığı, gazetecilerin yorumladığı o bölge bu bölge arkadaşlar. Evet, o bölge bu bölge. Bunların hepsi tesadüf olamaz. Şöyle çıkartalım. Bir daha koyalım abi. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Burada oldu mu acaba? Ya vallahi var ya, heyecan bastı ya. 110M'ye aldık. Geçerse 3 GB civarı olacak arkadaşlar. 170-180M tertemiz karım gelir. Tek bir item, tek bir artı 7. Mükemmel bir sonuç. Dersek olur mu? Neden olmasın diyelim. Neden olmasın diyelim. Hepa Iron Bow güzel duruyorsun abi. Artı 8'den 4 up düşüksün. Yok, 3 up düşüksün. Artı 7'den 5 up yükseksin. Tam ortada bir itemsin. Seni çok seviyorum. Artı 8 İB'lerin fiyatı düşmeseydi sen her türlü 4 GB derdim. Bastım arkadaşlar, kapattım gözleri. Hafiften böyle başımı bir sola kaydı. Çocuk sevindi. Çocuk sevindi arkadaşlar. <laughs> Oh be. Bunu da mı bastık lan? Evet beyler. Birazcık heyecanımı arttım. Birazcık bir keyfime baktım. Şuradan da şurayı bir kaldıralım. Bakın burada gözükecek mi? Aynen öyle. Orada bir HEPA artı 7 Iron Bow Junior'ın bastığını gördük. Oh be, içim rahatladı ya. Item da burada duruyor. Tertemiz agacım, 3 GB civarında bir parayı cebimize koyduk sayılır. Yani bunun aşağı yukarı 110M'ye aldık. 40M'de maliyet de abi. Basma maliyeti de çok abartılı fiyat veriyorum, farkındayım. En kötü 1 GB benim net karım olur arkadaşlar buradan. Çok güzel oldu. Devam edelim beyler. Durmak yok, yola devam. Beyler farkındayım. Bana kızacaksınız. Gerçekten kızacaksınız. İkisini de pazarcıya veriyorum artık, yeter. Yoruldum yani. Kaç gündür içerik çıkartamıyorum. Çarı dizmemek muhabbeti de bayağı bir tedirgin etti. Beyler veriyoruz 735M'den ikisini. Yani 480M civarında bir Avedon. 260-270M civarında da Iron Bow verdim. Kurtuldum arkadaşlar. Beyler burada artı 7 Dark Vein'i alıyorum. Satırcıdan da artı 7 Sherion'u almıştım. Oraları falan gösteremedim. Kusura bakmayın, 170M'den artı 7 Sherion aldım. Kaydı yanlış almışım. Hani hiçbir şey gözükmüyor. Daha öncesinde de işte bu, yani bilmiyorum, elektrikler kesilip kesilip duruyor aşırı kötü hava şartlarından dolayı. Oraların kaydını koyamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de şöyle bilgi vereyim size. Kafalık artı 7'yi ben bastım. Onun dışında kolluk ve ayaklık deniyorken arkadaşlar yaklaşık bir 2 GB civarında bir zarar ettim. Bunun bilgisini vereyim size. Daha sonra da kolluğu satırcıdan aldık. Reb olan parçayı satırcıdan aldık. No Reb'i de pazardan aldık arkadaşlar 135 M civarında. Üzerimde de bu kadar para kaldı şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Gideceğim patosumu, Valkyrie'mi falan çekeceğim arkadaşlar. Çarı öyle tanıtacağım sizlere. Devam edelim şimdi böyle.
Evet can ciğer dostlarım, ACC'lerimi aldım. Bastım. Onun dışında beyler Wolf'üm burada. Wolf'ümü de basacağım birazdan. Şimdi önce şurayı bir tanıtalım arkadaşlar. İtemlerimiz artı 7 no rep mitra setim var. Bir tek ayaklığım rep arkadaşlar. Emektar rollerim var. Seri yaklaşık 20. bölüme falan gelecek. 2 ay olmuştur. Çok rahat olmuştur. 2 aylık bir süre zarfında sıfırdan geldiğimiz nokta ya gayet güzel. Benim hoşuma gidecek tarzda bir nasıl desem sizlere içerik oldu demeyeyim de birazcık uzun bir hikaye oldu. Kısa sürede birazcık upgrade, birazcık pazar, birazcık farm, birazcık etkinlikler. Ağırlıklı olarak upgrade ama şansımız <laughs> yaver gitti. Açıkçası ben bu kadar şanslı olduğumu bilmiyordum. Yani onlar sayesinde rollerimizi de aldık. Iron setimizi yaptık. Iron set benim için çok önemliydi. Mithril setimizi yaptık. Artı 7 Sherion, artı 7 Dark Vein. Gönül isterdi ki bunların artı 8'i olsun ama ileride ne bekler bizi bilemeyiz. Bunların da artı 8'i olabilir belki. Bilmiyorum seri nasıl devam edecek. Onun dışında beyler dual artı 0 koklarım var. Ve ilk kez puslarımı aldım. Farm için genelde hep pus çekerdim ama ilk kez kendime PK için, ne bileyim VS için pus aldım. Yani bu beni çok mutlu etti açıkçası ve zevk de aldım. Duratlarımı da aldım. Durat'ın tekinin 68 tanesi kaldı. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Video atmayı unuttum dün yani, öyle düşünün. Ya hoşuma gitti. Upgrade yaptım, eğlendim. VS gittim, eğlendim. Ne bileyim çılgınca şeyler yaptım. Ben gene eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sonuç güzel oldu mu? Evet güzel oldu. Ne kadar GB kaybetsek de problem değil. Taş gibi ayaktayız Allah'a şükür. Onun dışında arkadaşlar isterseniz Wolf'ümü basayım. 1ZKN. Şunu da yazalım. Her zamanki gibi yanlış yazıyoruz ilk seferinde. Zaten böyle şeyler tam böyle önemli yerlerde oluyor biliyor musunuz yani? Neyse devam edelim. Arkadaşlar bunun dışında canım 4820 canım var. Şunları da taktığım zaman arkadaşlar Iron Neck'leri çıkartıp direkt ataklara geçtiğim zaman, yani Agi Necklace ve Elf Belt'i taktığım zaman, Old Elf Belt'i. Beyler Wolf'ümü de bastığım zaman benim atağım 2246 oluyor. Ve üçlü defansta VS'ye veyahut da normal takıldığımız zaman da 1576 bir Warrior gibi bir defansa sahibiz. Ve güzel de bir atağımız var. Yani bu benim hoşnut mu hoşnut. Elimdeki artı 7'lerle ve Iron setlerle beraber yani 2109 AP var. Bu da gayet iyi bence arkadaşlar. Yani hazımsanacak bir şey değil. Küçük görülecek bir AP de değil. Benim idare edecek bir AP. Ya attığım VS'lerde çarı test ettiğim zaman bu bana keyif verdi mi? Verdi. Açıkça söyleyeyim, bu bana çok güzel keyif verdi. Umarım serimizi beğenmişsinizdir. Seri bundan sonra arkadaşlar bol bol VS'li, bol bol böyle asası yönelik, öğrenmeye yönelik içerikler. Yani ne bileyim JR, FT, ufak ufak Buysel, şu Hellbreaker'ı mesela Buy'dan aldım. Elektrikler gittiği zaman Bu tek bu atılmıştı. Pardon, elektrik diyorum ya. Yeni server açıldığı gün bir reset muhabbeti oldu. O zaman DC yemiştim. Bir tek Hellbreaker var. Hellbreaker'ın videosunu en sona koyacağım. 45M'den aldım Hellbreaker'ı. Yani satış fiyatı da 53-55M civarında bir şey. 3-5 demeyeceğiz. Buradan da bir şeyler toplayacağız. Ne bileyim, güzel güzel içeriklerle eğlenmeye çalışacağız sizlerle beraber. Çarımız da çok canti duruyor. Yani çok da keyif verici duruyor. Çok da tatlı duruyor bence. Yani pus falan her şey yakıştı. Emeğimizin karşılığını aldık mı? Bence fazlasıyla aldık arkadaşlar. Bugüne kadar beni yalnız bırakmayan değerli dostlarım için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Seri bundan sonra umarım daha güzel ilerler. Ama size şunu söyleyeyim. Yani bazen sıkılırsak eğer, hani bu premium falan filan, premium kaç günü var? 22 günü var daha. 22 günün sonlarında eğer sıkılırsak belki buradan <laughs> 8 deneme şansımız olabilir eğer güzel bir şeyler yaparsak pazarda. Yani böyle böyle eğleneceğiz. Onun dışında belki direkt bunları satarım arkadaşlar. Şu Dark Vayne'i satarım, Iron Set'i satarım, Sherion'u satarım. O zamana kadar da biraz para biriktirmiş oluruz. Bir DC Premium, bir Peri, bir de 8 EE alıp farm'a da geçebiliriz altarda. Yani bu neden olmasın abi. Veyahut da 8 Helenit alırım. 8 Helenit dediğim bugün 20 GB civarında bir şey. 20 GB bile etmiyor. Yani 20 GB bile etmez büyük bir ihtimalle. 8 Helenit alabilirim. Çarı farm için de dizebiliriz. Yani bütçemiz buna müsait mi? Evet müsait. Yani bunu yapabilir miyiz? Evet, bu potansiyel var bizde. Yeni server'ı şu an düşünmüyorum. Geçecektim ama vazgeçtim. Gittim baktım. Ana baba günü abi. Ben kalabalıkta duran bir adam değilim. Metroda bile kalabalık olunca sövüp metrodan çıkıyorum yani. Kalabalığı sevmiyorum. Buna kalabalık demek istiyorum. Yani umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Yeni server'ı biraz boşalsın. Elbet yeni serverlara da geçeriz. Orayı da tanıtırız. Yeni server candır. Altarlar her ne kadar oyuncu çalsa da kardeşimiz. Olsun, yapacak bir şey yok. Bunlara da dayanacağız yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya aşağı yukarı 200-300 tane user kaybettik JRFT'yi birleştirdim, 400 tane falan adam yok. Bu da güzel oldu. Slotlar falan boşaldı. Tam farmlık yer oldu yani. Tam tas tamam bir farm server oldu. Ben biraz PK'dan böyle hıncımı alayım, keyfimi alayım. Ondan sonra gireceğiz. Farmımızı da atacağız. Rahat olun arkadaşlar. Şimdi izin verirseniz videoyu burada noktalamak istiyorum. Şu çarın da şöyle bir gidişini görelim. Şöyle E'ye basalım. Şöyle bir yürüyüşünü de göreyim. Abi videoyu noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Beni bu zamana kadar yalnız bırakmayan tüm arkadaşlarıma selam olsun buradan. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Cold to dungeons deep and caverns old.